<laughs> Sen nereden çıktın? Tatlış. Gel evime gidiyoruz. Tamam. Hop. Ay. Düşüyorum. Düşüyorum. Düştü. Au. Kafama vurdum. Hemen, aa yine düştüm. Şöyle. Ben anahtarı açarım. Tamam. Cıgırt. İşte evime geldik. Benim odam neresi? Senin odan şurada. Bak şurada benim kuşlarım da var. Şöyle hemen senin odana gidelim. Odam burası. Hmm, çok tatlı bir odaymış. Şöyle bakalım bakalım. Burada kemiğe, kemik de koymuştum. Evet, kemik de koydum. Buraya sepet de koymuştum. Evet, sepet de koydum. Hmm, bunlar es eski sepetimin ve eski se kemiğimin aynısı. Demek ki almışsın. Teşekkürler. Ben şöyle eşyalarımı yerleştirmeye gideyim. Ben de şöyle odama gideyim. Hı, geldim. Eşyalarımı yerleştirelim. Köpek, iyi misin? Ne? İyi mesela. Şöyle bineyim. Ay düşüyorum az daha. Üf. Ay ben çok sıkıldım. Acaba parka mı çıkacağım? Ee, başka bir odaya mı gideceğim? Ne yapayım arkadaşlar?
Bunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için like, like atıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.